Merhaba arkadaşlar, Akiş Gayrimenkul hakkında detaylı temel ve teknik analizine yer vereceğiz. Videomuzda Akiş Gayrimenkul'ün bölümlere göre raporlamasını, kira gelirlerini, kira dışı gelirlerini, elinde bulundurduğu gayrimenkulleri, net borç pozisyonunu, FAVÖK'ünü, ayrıca şirketin döviz pozisyonunu da yine detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca 2023 yılı 9 aylık ve 3. çeyrek bilanço detaylarını yine bu videomuzda görebilirsiniz. Kanalımız yeni bir kanal, bir aylık bir kanalız. Kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. İlk olarak şirketin bilanço detaylarıyla başlayalım. Evet, şirketin çeyreklik satışlarında son çeyrekte sert bir yükseliş var. Bunun detaylarına yer vereceğiz. Yani normalde kira geliri olan gayrimenkullerin, gayrimenkul şirketlerinin bu şekilde sert bir yükseliş göremeyiz ama bunun detaylarına yer vereceğiz. Evet, FAVÖK'ünde de yine son çeyrekte bir yükseliş var. Çeyreklik net karında ise sert bir düşüş var. Bunun da yine detaylarına yer vereceğiz. Neden bu şekilde sert düştü çeyreklik karlar? Bunların bir de rakamlarına göz atalım. Çeyreklik satış 777 milyon, çeyreklik FAVÖK 518 milyon. Bundan önceki çeyrek 269 milyonluk FAVÖK vardı. Kâra baktığımızda bir önceki çeyrekteki karı 2.1 milyar, bu çeyrek karı 255 milyar. Evet, arada uçurum var. Görüldüğü gibi bütün grafiklerde bir uçurum var. Bunların hepsini dipnotlardan, yani şirketin KAP'a yolladığı bilanço detaylarından göreceğiz. Yani buradaki amacımız size bu rakamları okumak değil, bu rakamların detaylarına inmek ve detaylı bir şekilde temel verilerine bakmak, sizleri de bilgilendirmek. Şimdi şirketin geçen sene ile bu sene arasındaki özet gelir tablosunda yer alan satışlar, brüt kar, faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karını karşılaştırmasına bir yer verelim. Evet, şirket geçen seneye göre satışlarını %152 oranında arttırmış. Bütün rakamlara baktığımızda %159 ile %47 arasında bir artış var. %147 arasında bir artış var. Sadece net dönem karında bir düşüş var. Buradaki bütün rakamlar artarken net dönem karının düşmesi tabii ki gayrimenkul şirketlerinin değerleme dönemleri var arkadaşlar. Geçen çeyrekte şirket değerleme yaptığı için ve geçen sene yine değerlemesini 6 aylık dönemde yaptığı için böyle bir düşüş var. Ayrıca buradaki düşüşlerin de sebepleri yine bu değerlemelerden kaynaklanıyor. Birazdan bunların detaylarına yer vereceğiz. Şirketin son 3 aylık finansal durumuna baktığımızda ise dönem varlıklarda %2'lik bir düşüş var. Duran varlıklar, finansal borçlarda bir değişim yok. Net borçta ise %2'lik cüzi bir düşüş var. 2.6 milyardan 2.5 milyara net borç düşmüş. Öz kaynaklarına baktığımızda ise %3'lük bir artış göze çarpıyor son 3 aylık dönemde. Bu rakamlara baktığımızda sanki satışlar müthiş, çeyreklik FAVÖK müthiş, net kârda ise bir uçurum var diye yorumlayabiliriz ama bunların şimdi detaylarına yer vereceğiz. Yani FAVÖK birdenbire nasıl arttı? Sonuçta Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı elinde AVM'ler olan ve kira geliri olan bir şirketti. Ama bu dönemde FAVÖK'ünde ve satışlarında sert bir yükseliş var. Şimdi onların detaylarına yer vereceğiz. Şirket ticari brüt karını 545 milyona yükselmiş. Diğer iki çeyreğin toplamı kadar tek çeyrekte brüt kar elde etmiş. Yine esas faaliyet karı toplam iki çeyrekten daha yüksek, 516 milyonluk çeyreklik esas faaliyet karı elde etmiş. 9 aylık faaliyet karı 986 milyon. Burada görüldüğü gibi şirketin yatırım faaliyetlerinden 2.3 milyarlık bir geliri var. Bu gelirden dolayı şirket bu çeyrekte 447 milyonluk gelir elde etmiş. Yani finansman geliri öncesi faaliyet karı elde etmiş. Ama 9 aylık dönemde 3.2 milyar. İşte arkadaşlar bu aradaki büyük farkın sebebi buradaki yatırım Faaliyetlerinden elde ettiği gelirlerdir. Bu gelirler ise değerleme gelirleridir. Yani gayrimenkul şirketleri 6 ayda 12 ay sonunda enflasyona göre ve işte devletin açıkladığı değerleme oranına göre ellerindeki varlıkları değerleme yapıyorlar. İşte buradaki büyük karın sebebi bu değerlemedir. Yani bu değerlemeyi çıkarttığımız zaman karı bu çeyrekteki kardan daha düşük oluyor çeyreklik bazda. Yani diğer iki çeyrekte 300 milyon civarı bir net kar elde ederken bu çeyrekte 477 milyona çıkartmış, bunu da belirtelim. Şirketin belini büken diyelim. Yani net karını, FAVÖK'ünü eriten en önemli etken finansal giderler. Şirket bu çeyrekte yaklaşık 222 milyonluk finansman gider yazmış. Tabii bunu faiz gideri mi yoksa döviz kaynaklı gider mi? Birazdan onun da detaylarına bakacağız. Şirket yıl boyunca yani 9 aylık dönemde 442 milyonluk finansal gelir, 1.1 milyarlık finansal gider yazmış. Yani tüm sene boyunca yani 2023 yılı 9 aylık bilançosunda şirket yaklaşık 700 milyonluk finansal gider yazmış. Yani bu finansal gider sorununu şirket çözdüğü anda çok güzel rakamları görebilir değer olarak. Şirket bu çeyrekte finansal giderlerden sonra 255 milyonluk net dönem karı, 9 aylık dönemde ise 2,5 milyarlık bir kar yazmış. Bu 2,5 milyarın 2,3 milyarı buradaki değerlemeden kaynaklı. Bunu da belirtmeden geçmeyelim çünkü doğru okumuş olmayız. Bu değerleme şirkete bir nakit girişi falan sağlamıyor. Sadece defter üzerinde devletin belirlediği bir değerleme oranı var. O orana göre mesela gayrimenkulümüz bu kadardı diyor, artık bu kadar diyor. Yani o değerleme oranını ekliyor. İşte bunu da yatırım faaliyetlerinden gelir olarak yazıyor. Yani bir gayrimenkul şirketini incelerken bu değerlemelere dikkat edeceğiz. Evet, şimdi diğer dipnotlarına bir göz atalım. Şirketin belini büken ne dedik? Finansal gider dedik. Yani toplamda 700 milyona yakın bir finansal gider yazmıştı şirket. Şimdi bunun detaylarına bir yer verelim. Evet, şirketin banka kredilerini bu tabloda görebiliyoruz. Bu tabloya göre şirketin banka kredileri, uzun vadeli banka kredileri 1.9 milyar TL. Geçen sene bu rakam bu senenin başında diyelim 2.1 milyar TL'ymiş. Şirketin bu sene 184 milyon, gelecek sene 1.4 milyarlık büyük bir ödemesi var. Yani şirket bunu yine borçla da karşılayabilir. Elinde nakit varsa bunu direkt nakit ödeyerek kapatabilir. Ondan sonraki senelerde borç ödeme oranları, rakamları düşüyor. Ve bu tablomuzda ise şirketin elinde bulundurduğu gayrimenkullerden ve diğer satışlardan elde ettiği gelirlere bir bakalım. Buradaki gelir tablosunda bölüm bölüm verilmiş. Bu önemli arkadaşlar. Yani şirket ne kadar kira geliri elde ediyor. Yani kira gelirleri gelecek dönemlerde de tekrar edilen gelirlerdir. Gayrimenkul şirketleri için bunlar önemlidir. Bir de bu dönemde bu kira gelirlerinin dışında gayrimenkul satışından elde ettiği ve diğer elinde tuttuğu varlıklardan elde ettiği gelirler de var. Bunları da görmemiz önemli bir detay. Evet, buraya baktığımızda şirketin Akbaktı projesinden elde ettiği, yani gayrimenkulünden, AVM'sinden elde ettiği gelir brüt kar 241 milyon, esas faaliyet karı 238 milyon. Akasya'dan elde ettiği esas faaliyet karı 572 milyon. Yani şirketin Devamlı olarak elde ettiği en yüksek gelir Akasya projesinden, yani Akasya AVM'den diyelim. Şirket ayrıca tekrarlanmayan sadece elindeki varlıkları bu dönemlik sattı. Diğer gelirlerden ise 239 milyonluk esas faaliyet karı elde etmiş. Yani şirketin bu iki projesinden devamlı geliri var. Esas önemli olan bunlar arkadaşlar. Yani şirketin geleceğine yatırım yapacaksanız buradaki kira gelirlerini iyi analiz etmemiz gerekiyor. Diğer gelirler her zaman elde edilen gelirler değildir. Bunu tekrar tekrar söyleyelim. Evet, bir de bu bölümlerden elde ettiği net karlara da bakalım. Evet, buradaki net kar rakamları 852 milyon Akbatı AVM'den 1,4 milyar, Akasya AVM'den 346 milyon da diğer varlık satışlarından elde ettiği net kar. Tabii ki bu net karda yine biraz önce bahsettiğimiz bunlar değerleme gelirleri arkadaşlar. Yani buradaki karlar biraz önce bahsettiğimiz değerleme gelirlerinden. Onun için bizim esas aldığımız kısım buradaki esas faaliyet gelirleri ve buradaki finansal giderleri. Yani değerlemeleri, biz değerleme gelirlerini çok da ön plana çıkartmayacağız. O FK'sında düşüyor. Piyasa defter değerinde yine sert bir şekilde düşürüyor o değerleme gelirleri. Onun için bir gayrimenkul şirketini değerlendirirken FAVÖK'üne bakalım. Eğer bir kira geliri varsa kira gelirlerine ve finansal giderlerine bakalım. Burada Akbatı AVM'nin çok büyük borcu ve finansal gideri yokken Akasya AVM'nin yüksek finansal giderleri var. 809 milyonluk finansal gideri var. 169 milyonluk da finansal geliri var. Ayrıca elindeki diğer gayrimenkullerden satışından 98 milyonluk yine finansal gider yazmış. 20 milyonluk da gelir yazmış. Görüldüğü gibi şirketin kira gelirlerinin bir kısmı finansal giderlere gidiyor. Bu tabloda da net bir şekilde gördük. Ayrıca şirketin kira gelirlerinden elde ettiği esas faaliyet karlarının da yaklaşık 9 aylık dönemde 800 milyon civarı şirket esas faaliyet karını kiralık gayrimenkullerinden, kiralık AVM'lerden elde ettiğini söyleyebiliriz. Toparlayacak olursak şirket 9 aylık dönemde 800 milyon civarında kira gelirlerinden bir esas faaliyet karı elde etmiş. Bu da şirket için önemli. Ve bu tablomuzda da şirketin yatırım amaçlı gayrimenkullerine bir yer verelim dedik. Çünkü gayrimenkul şirketlerinin elinde bulundurduğu varlıklar önemli. Şirketin elinde iki tane büyük AVM'si var demiştik. Bunlar Akasya ve Akbatı AVM. Bunların dışında yüklü piyasa değeri olan Erenköy projesi var. 30 Eylül'deki toplam değeri 1 milyar 20 milyon TL. Bu da şirketin ileride buradan da yine bir gelir yazacağı, toplu halde satarsa büyük bir nakit girişi sağlayacağı, yani net borcunu azaltacağını da söyleyebiliriz. Ama bununla ilgili şu an bir gelişme yoktur. Burada da görüldüğü gibi alt kısımda şirket Akasya AVM'de 59 nolu bağımsız bölüm satışından 45 milyon net kar elde etmişti. Ayrıca o bölümlerde de söylemiştik. Şirket çifte havuzlar yatırımını da geçen çeyreklerde satmış ve 330 milyonluk bir gelir elde etmişti. Yani şirket borcunu ödeyip artık temettü verecek veya işte artık nakit biriktirecek pozisyona geçmek için çabaları da var. Bunları da görüyoruz. Evet, bu tablomuzda ise şirket için önemli bir veri var. Burada şirketin net nakit pozisyonuyla ilgili bilgiler var. Şirketin 620 milyon varlığı, 1.8 milyarlık yükümlülüğü var. Döviz pozisyonuna Bakıldığında toplam net döviz pozisyonunda ise 1.2 milyarlık açığı var. Yani şirketin döviz açığı var arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz 500 puanlık bir faiz artırımı yapıldı. Bu faizler arttıkça dövizin de artık stabilleşmesi, yani çok sert yükselişler yaşamaması gerek. Yani enflasyon beklentisine artık yaklaştı, hatta geçti. Onun için döviz açığı olan şirketleri artık yakından inceleme vakti geldi bize göre. Neden? Bundan önceki yıllarda döviz pozisyonu açık olan şirketler hep bir darbeydi. Hep bir darbeydi. Mesela biraz önce bahsettiğimiz finansal gider kaleminin birçoğunu geçen çeyrekte yazmıştı şirket. Geçen çeyrek, yani 6 aylık bilançolarda döviz %35 artmıştı. Şirketin döviz açığı burada da görüldüğü gibi fazla olduğu için finansal gider yazmıştı şirket. Onun için de o değerleme olmasaydı şirket zarar yazacak. Ama bu çeyrekte döviz artışı %5'lik 6'lık dilimde kaldığı için şirket değerleme yapmadan bir kar elde etti. Yani bundan sonra döviz açığı olan ama FAVÖK üreten, faaliyet karı üreten şirketler üzerinde durmamız lazım. Onlardan biri de Akiş Gayrimenkul. 1.2 milyarlık bir döviz açığı burada görülüyor. Evet, şirketin dipnotlarıyla ilgili, bilançolarıyla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Biraz da şirketin grafiğine kısaca bir göz atalım. Evet, şirketin grafiğini incelediğimizde yaklaşık 20 Haziran 2023 tarihinde bir yükseliş trendine başlıyor şirket. Bu trend hala devam ediyor. Görüldüğü gibi bu yükseliş trendi 2 sefer, 3 sefer kırılmaya denenmiş. Bu trend dibine dokunulmuş ama burada yine yükselişler yapmış. Yukarıda ise şirket iki tane tepe oluşturmuş. Bu tepeler yaklaşık 13.2 seviyelerinde ve bu iki tepede de yine barınamamış. Buradan aşağıya doğru yine trend desteğine doğru düşüşler yaşamış. Yani şirket hala yükseliş trendi içerisinde ve yukarıdan tepelerden bir çizgi, yükseliş trendinin de bir çizgi çektiğimizde burada bir üçgen oluştuğunu görebiliyoruz. Yani şirketin yeniden o tepelerini denemesi ve buralara geçmesi için bu üçgen içerisindeki hareketlerine devam edip burayı yukarı doğru kırması gerekiyor. Yani bunu bu şekilde de kırabilir, daha da uzatabilir, hatta burayı aşağıya da kırabilir. Bunların hepsi şirketteki ve piyasadaki gelişmelere göre değerlendirilecek durumlar. Şu an bizim gördüğümüz şirketin bir üçgen içerisinde kaldığını, yükseliş trendi içerisinde olduğunu ama 13.20 kapanış seviyesini de iki sefer deneyip kıramadığını görebiliyoruz. Bu üçgen içerisinde sert bir yükseliş yaparak aniden de burayı kırabilir veya buranın içerisinde yine hareketler yaparak yine kırabilir. Tabii ki eğer yükseliş trendi devam ederse. Ama şirkette çeşitli negatif olaylar oldu dediğimizde de buradaki bu trend desteğini kırabilir arkadaşlar. Kırdığı zaman ilk geleceği yerler 10'lu seviyeler, daha da aşağı durumlarda yine 8'li seviyelere kadar, 8-8.20'li seviyelere kadar yine bir düşüş yaşayabilir. Ama şu an için şirketin teknik olarak görünümünü pozitif olarak görüyoruz. Bunun için de şu üçgen içerisinde kalmasını sebep olarak gösterebiliriz. Ve 3 sefer denediği trend dibini kırmamış ve bu trendlerden hep yukarı doğru bir tepki vermiş. Evet arkadaşlar, şirketin kısa bir teknik göstergesini de bu şekilde ele almış olduk. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.